Merhabalar sevgili arkadaşlar, 2022 Milli Savunma Üniversitesi sonuçlar açıklandı. Taban puanlar düşer mi, yükselir mi? Bununla ilgili çokça soru geliyor sizlerden. Şimdi öncelikle sevgili arkadaşlar 2021 ve 2020 yılı taban puanları 2019'da var tabii ki burada. Baktığımızda 2019'dan 2021'e doğru düzenli bir artış söz konusu. Bu neden kaynaklanıyor? Arz talep. İş garantili bir meslek olduğu için talep yıldan yıla MSÜ'ye artmakta. Dolayısıyla da bu da puanları yükseltmekte. Arz talep dengesi. Bu yıl ne olur? Bu yıl taban puanları çok düşer mi ya da yükselir mi? Şimdi 2020 ile 2021'i kıyaslayacak olursak bir 30-35 puanlık, hatta 40 puanlık bir artış söz konusu. Mesela Hava Harp Okulu 326'ymış 2020'de. Geçen yıla baktığımızda 356'ya çıkmış, bir 30 puanlık artış söz konusu. Yine Kara Harp Okulu, Sayısal Deniz Harp Okulu, Sahil Güvenlik geçen yıl 310 iken 2020'de bu 276, yani bir 40'tan fazla puan artışı söz konusu 2020'den 2021'e. Bu yıl ne olur? Bu yıl çok büyük değişiklik olacağını sanmıyorum. Yani geçen yıla benzer taban puanları oluşacaktır. Belki bir 3-5 puanlık düşüş olabilir. Ama geçen yılın yani 2020'ye dönüş asla ve asla olmaz sevgili arkadaşlar. 2021 gibi taban puanları beklemeyin. Geçen yıla yakın puanlar olacaktır. Tabii Milli Savunma Üniversitesi çok aşamalı bir sınav bildiğiniz gibi. Bu puanı almak demek yani üniversitedeki gibi değil. Üniversitede puanı aldın mı üniversiteye girersin ama burada öyle değil. Fiziki yeterlik testi var, mülakat var, güvenlik soruşturması var. Yani bunların hepsinden başarılı olmak gerekiyor. Mülakat soruları neler, mülakatta neler soruyorlar, onlarla ilgili bir videomuz gelecek. Fiziki yeterlik testinde başarılı olmak için neler yapmak gerekiyor? Yine bunlarla ilgili de videolarımız gelecek. Ayrıca YKS'ye yönelik de tercih döneminde de sizlerle birlikte olacağız. Kanalımıza abone olursanız kendiniz için iyi olur. Hoşça kalın.